Arkadaşlar merhaba. Bugün babamın isteği üzerine pazar pazar dışarı çıkmakla yükümlüyüm. İş yerinden bıçakları alacakmışım. Bıçakları bileylettireceğim. Babama geri vereceğim. Tabii bunu yaparken biraz hızlı olmam gerekiyor çünkü bileylettiğimiz adam iyi bir adam. Kaliteli bir adam. Çok da güzel bileyletiyor. Bileyliyor. Kendi elektrikçi. O kapatabiliyormuş. Pazar günü işi olmadığı zaman kapatıyormuş. İnşallah kapatmaz. Yetişirim. Yani kapatır da yapacak bir şey yok. O kadar yolu boşu boşuna gitmiş gibi bir şey olacak. Terazidereye gidiyoruz. Otogardan bir sonraki durak oluyor. Ondan bir akar gider isem güzel olur. <clears throat> Kaskı biraz daha şöyle yapsam nasıl olur? Oh, görüşüm açıldı. Yine de sana takılıyorum. Ha, penceresi kapalı. Discord'da konuştuğum bir Aykut abi vardı. Aykut abi sağ olsun içimden geçti <laughs> bugün. Kendisi de uyuyakaldı. Bir vardiyaya hazırlanıyordu. Bunun için de uykusunu şey yapıyordu. Ne denir? Uyumuyordu ki. Uyuduğu zaman uyku düzeni olsun. Herhalde böyle açıklanır. Dedi sen de kal dizi izleyelim falan. Arcade'e başlamıştık. Bir tık arcade izledik. Aynayı da vurduk. Bir tık arcade izledik. Bir bölüm falan. Daha sonra şey yaptık hemen. Ne denir? Bir tane dizi vardı, ismini unuttum ama eski zamanda geçiyor. 1970 küsürlerde. 50-60 gibi başlıyor. Daha sonra ilk bölümden zaten çocuk büyüyor. Kenan İmirzalıoğlu oluyor. Falan filan. Çok güzel bir diziydi. Hoşuma gitti. Ama tek sorun var. <clears throat> Ne beni kaldırdı bizim ailem, ne beni kaldırdı. Dedim bir yatayım, uyuyayım, uykumu alayım. Çünkü bir de bunun yarını var. Bu adam yarın akşama kadar yatmayacak. En azından birkaç saat uykumu alayım. Uykumu almasına aldım. 4 saat falan yattım. Normalde bir bölüm izledikten sonra Aykut abi beni uyandıracaktı.
Telefonla konuşma be abim be. Bir bölüm izledikten sonra beni uyandıracaktı. O uyandırmadı. Çünkü sanırım o da uykuya daldı. <clears throat> Ve zaten dün akşam <clears throat> oy balgam. Dün akşam da şey oluyordu. Ne denir şuna? Uyuyakalıyordu hafif hafif. Dedim şöyle güzel bir tabure al kendine. Oyuncu koltuğundan çık falan. Öyle kendine geldi. <clears throat> Bir bekle de geçeyim de. Niye sıkıştırıyorsun ki yani? <clears throat> Benim etim ne budum ne be? Bu arada arkadaşlar buradan takip edebilirsiniz. Benim etim ne budum ne? Şöyle motorla gidiyorum. Fıtı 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 fıtı. Sakın yolcu indirme. Gözünü seveyim. Tıt tırırıt tıt tıt tıt. Benim aynamı ayarlamam lazım. Çünkü burası... Ha, açıldı. Sakin sürmekte fayda var. Niye arkamda ara gaz veriyorsun? Hoşuma gitmiyor değil. Çok hoşuma gidiyor. Böyle geçsen. Buyurun. Ama kask yok, bir şey yok. Öyle olmaz ki be. Aa, ne güzel yatıyorsun sen. Ama zincir sesi mi geliyor senin? Bakayım. Ne benim ha. Hop, şuradan geçtim. Merhaba abi. Geç.
Biraz trafiği bilmek lazım da.
Ne gibi abi?
Yani sinyal verdim az kalsın yapıştım buna ya.
Yok abi, şey bilincindeyim onun zaten.
Bir şey olmuyor.
Bilincindeyim abi onun ben. Aklım fikrim yerinde çok şükür. Bizim de bir beynimiz var da tek zeki sen değilsin. Bakayım, gelen giden yok. Şuradan girelim. Hop. Buraları babamla gide gele gide gele ezberlemiştim. Bakayım. Çamlı kahve tarafları sanırım buralar. Çamlı kafe mi? Çamlı kahve mi ne? İsmini de tam bilmiyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Böyle kalın giyinmek motordayken hoşuma gidiyor. En azından şey olmuş oluyor. Ne denir? Rüzgar falan gelmemiş oluyor. Hop, doğru yerde. Temiz. Aynalar önemli. Özellikle büyük olursa ama. Büyük olan aynaları daha çok seviyorum. Bunlar küçük. Ben bir de gözlük de kullanıyorum. Gece körlüğü de var. Bazen çok sıkıntı yaratıyor. Gece özellikle. Akşam, gece. Karanlık olsun yeter hava. Yine de bana tutuluyorum. Böyle bir sivit lazım ya. Albia'dan sıkıldım. Oo. Paket attı. Ne atıyorsun paketine? He? He? Motorun çok güzel bir yanı var. Gitmesine gidiyor. Hadi sorun yok. Otobanda falan yardırıyorsun. Tamam, iyi, hoş. Tek sorun işte şu. Ne denir şuna? Durmuyor. Motorda arka fren denilen şey yok. Kolay gelsin abi. Bip. Geçeyim şöyle. Ortadan gitsem daha çok giderim gibi. Orada da tık tık var ya. Tırrrr. Aslında bir yandan hoşuma gidiyor, bir yandan da hoşuma gitmiyor. Çünkü anasını ağlatıyor motorunu. Zaten birinci kazadan sonra motora dair bir şey kalmadı. Motorun tek motor olduğunu gösteren şey gitmesi. İki teker bir de. İşte o kadar. Sağ taraf gitti, sol taraf gitti, ön gitti. Hatta ön farın bir kısmı çizik. Yani çok minik bir şey ama. Bir parmağımızın yarısı kadar falan bir çizik var. Onun dışında arka gitti. Tamamen gitmemiş olabilir. Motor iki takla attı. Ben iki takla attım. Değişik bir gündü o gün.
<clears throat> O adama saygı duydum mesela. Kaza yaptıktan hemen sonra arabasından indi bir anda gitti kaportasına baktı. Adam da haklı. Ne de olsa parası gidecek değil mi? Ay, düşünülmüyoruz ya. Bu çok kötü bir şey. Motordan iner inmez neden arabana bakarsın ki anasını satayım? O yaptırılır. Ne parası neyse verilir. Ki arabaya da çarpmamıştım bu arada. Ön freni fazla sıktım. O zamanlar acemiydim. Şu anda gerçi acemiyim ama o kadar değil en azından. Ön frenin öyle hop bir de hop bir de sıkılmayacağını biliyorum. Ebenin ama. Hop bir de hop bir de sıkılmayacağını bir nebze daha biliyorum. Buradan ne yapıyorduk? Ha, düz şey yapıyorduk. Şuradan gidiyor mu lan? Düz mü gidecektik? O dediğim yer orası ama buradan gideceğiz sanırım. Sonra sola dönecektik. Burada vizör kapatmaya gerek yok herhalde ama çok uçurur beni. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine. Yani. Ayağının altında gaz var. Bas şuna. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine. Ha ha ha. Vıcık vıcık. Vıcık. Şikayetçi. Vıcık vıcık. Bu şeylerin olayı çok kötü ya. Otomatik viteslerin. Araba kendini kapatıyor. Benim hoşuma gitmiyor mesela. Araba kendini kapatıyor. Yavaş kalkıyor bir anda böyle. Ya aslında ekonomik olarak güzel bir şey bu. Çünkü ne denir şuna? Ben biraz yavaş gideyim. Yatmak gerekecek. Heh. Lastikler küçük olduğu için ya aslında biraz da motordan da korkuyorum çünkü dımdırık bir şey. O kadar sağlam bir şey değil bu. Çok çok sesler geliyor. Motora kayışlar çarpıyor. Bu mesela kamerayı ben kayışla tutturdum. Şu an kamera yamuk da olabilir. O biraz daha çarpıyor. Her neyse. Ne diyordum ben? Ben konuyu çok dağıtıyorum ya. Hibrit teknolojisi hoşuma gidiyor ama.
Ne güzel bir elektrik var, bir benzin var. Öyle dur kalk dur kalklarda o kadar da benzin harcamıyorsun ki. En çok dur kalklarda sanırım benzin harcanıyordu. Şuradan Esenler'e gidiyoruz. Buradan sonrasını inanın ben de bilmiyorum. İnşallah aklıma gelir çünkü aklıma gelmezse navigasyon açabileceğim bir şey yok sanırım. Evet, yok. Ama metro diyerek bulurum ya. Abi ben metroya gideceğim. Nereden gidebilirim falan filan derim, bulurum. Umarım. Bulamazsam sıçtık çünkü biraz. Gerçek anlamda ne yapacağımı bilmiyorum. Rüzgar sesi geliyor olabilir. Bunun için özür dilerim. Vizörümü şu anda kapatmak isterim ama bu sefer de yüksek sesli konuşuyorum. Kendime hakim olamıyorum. Yüksek sesli konuştuğum için de şöyle bir durum yaşanıyor. Bir anda bastı bastı geliyor ses. Sanırım buradan sağa mıydı? Yok, buradan sağa değildi sanırım. Değil değil mi? Değil, değildi, değildi. Ya sağysa? Yok ya, değildir. Değil mi? Ama ben burada tek başıma kalıyorum. Ben tek başıma kalmayı seven birisi değilim. Hop, karşıya geçmem. Heh, buradan gireceğim. Allah, rüzgar nasıl vurdu? Sağlam bir anda vurdu, kıçı attı. Ya da ben çok abartıyorum. <laughs> Vıcık vıcık, ne bileyim, Alaturka'ya. Bazen elle de işaret veriyorum çünkü insanlık hali görmeyebiliyorlar. Bizim sinyaller de o kadar öküz gibi bir şey değil. Öyle olunca da falan fistan işte ya, ben ne anlatıyorum. Şu camiyi çok seviyorum. Nedense bir samimi geliyor bana. Allah. Bak mesela burada basmaktan korkuyorum çünkü bu kadar gidiyor motor. Aslında daha gaz versem gidiyor mu gidiyor. Oo. Oo. Korkutuyorsun. Frankenstein beni çok korkutuyorsun. Nereden gireceğimi inanın ben hiç bilmiyorum. Zerre alakam yok. Ha tamam. Tamam, şeyden değil, buradan değilmiş. Şuradanmış. Tamam, ne olur yapma. Önüme geçip bir anda durmayacaksın değil mi? Geç. Ama abi sen çok yavaşsın. Niye öylesin bakayım? Şuradan giriyoruz ve tahminimce iş yerindeyiz. <coughs> <coughs> Sinyal kapattım lan. Sinyal açmadım galiba. Allah beni kahretmesin. İlişkiler vıcık vıcık. O ne? İplik market. Gördüğüm herkesin de reklamını yaparım. Çünkü bedava yani. İnsanlar da kazansın. Hepimiz kardeşiz. Bu savaş ne diye? Bu gevşem. Aa, benim telefonum gevşemiş. Kimse de söylemiyor. Ayıp. Şu an videonun hepsi şöyle şöyle gelmiş olabilir. Benden kaynaklı bir şey değil ama. Neyse dur. Girip alıp geleyim.
Video çeke çeke gidiyor.
Evet.
Kulaklığını da mı bağlı oraya?
Yok abi, bu kulaklığı kestim, mikrofon yaptım. Bu içeride şurada şey var.
Ha, YouTube kanalın var mı?
Açacağım.
Şu an video biriktiriyorsun değil mi? Bakayım hele videoların var mı, güzel videoların?
Hazırlık. Ne?
Aç bakayım hele şurada.
Hop, merhabalar tekrardan ben. Telefonu eğer şöyle sabitlersem bir sorun çıkmaz herhalde. Mikrofon umarım çalışıyordur. Daha şimdi taktım çünkü videodan önce takmam gerekiyor olabilir. Bunun bilgisinde değilim. Bunu da test etmiş olacağım. Gözlüğüm de bayağı kirliymiş. <clears throat> Şimdi bıçaklarımızı aldık. Birazcık motor ısınsın diye bekliyorum. Kirazlı tarafına gideceğiz. Güneşli Meydan'ın üst yolu. Orada bir tane elektrikçi var. Orada bıçaklarımızı bileyleyeceğiz. Daha sonra işlem tamamdır. Şunu yaptırmak pek akıl kârı değil bana kalırsa. Çünkü sanırım arabayı çiziyor. Canım motorum. Fren, bir şey soracağım şimdi. Bu fren niye böyle aşağı iniyor? Ben bunun bilgisi dahilinde değilim. Bunu bilmek istiyorum. Şunu da kapatayım. Bunu bilmek istiyorum. Bunda o kadar yok. Bu hafif yukarı aşağı geliyor da. Neyse çıkalım. Pazar olduğundan dolayı trafik yok ya. Güzel bir şey.
Bunu söylemek için erken olabilir arkadaşlar. Ben edit yapmayı, kesmeyi, biçmeyi hiçbir şey bilmiyorum. Eskiden ben kendi oyun videoları çekerken az da olsa şey yapardım. Bandicam'in ikinci uygulamasından bir şeyler yapmayı denerdim, keserdim, biçerdim. Windows'un kendi video şeylerinden yapardım. Ya bunun için yardımcı olacak birisi varsa eğer, nasıl söyleyeyim, Instagram'dan bana ulaşabilirse çok teşekkürlerimi sunarım. Çünkü gerçekten bilmiyorum ve şu an işte aradığımdan dolayı birazcık şey oluyor, ne denir şuna? Ne diyordum ben? İşte aradığımdan dolayı zamanda birazcık sıkışıklığım var. Geçen mesela bir önceki videoda söylemiştim. Bu videoyu mu önce atarım, onu mu önce atarım bilmediğim için 9 Kasım yok 10 Kasım ya da 9 Kasım gibi çekmiştim. Bugün sanırım 10 Kasım. Cuma günü çekmiştim. Orada o videoda <laughs> Yusuf vardı. Yapma, yapma diyordum, kafama vuruyordu. Kamera düşecek mi testi? Öyle test mi olur lan? Kamera 30 milyar. Valla donumu satsam alamam. Muhtemelen yani. Şu egzozu yaptırmam lazım. Egzoz kapağı çıktı. Bir vidası yok. Bir vidası olmadığından dolayı biraz sıkıntı yaşıyorum. Burası bana çok... Aa, burası şey. Allah kahretmesin. Ben burayı sevmiyorum. <laughs> Ne yapacağınız yolun. Ben buradan eve nasıl giderim aslında hiçbir fikrim yok. Umarım şuradan gidiyorumdur. Aa, ileriden gidiyordum kafama. Şey yapayım, seveyim. Ah. Uzun süre motor sürdükten sonra belim ağrımaya başlıyor. Bu sizde de oluyor mu? Özellikle scooter sürerken. Yine vitesi sürerken, vitesi zaten çok nadir sürdüm. Geçenki videoda bir sürdüm. Bir de ehliyet kursunda 4 ders almıştım. O 4 derste sürdüm. O 4 derste geçtim, kendimi gurur duyuyorum, tebrik ediyorum. Siz kaç derse geçtiniz yazın yoruma bakalım. 2 derse geçen varsa ona daha çok saygı duyarım. Çünkü neden olmasın? Saygı duyulur abi ya. Sağdan gelen yok.
Yani çok değişik değişik bakmayın arkadaşlar. Ben de etten kemikten bir insanım nasıl olsa. Sağa mı dönecek? Birini mi bekliyor? Telefonla oynuyor. Bakayım. Ha, sağa döndü. Gerçi onun solu oluyor. O sağda kalıyor, evet. Yön bilgim. <clears throat> Orası açılmaz. Orası şantiye. Orayı motorla ben bile geçemedim orada. Ve yolu çok bozuk. Hiç arabamı öyle bir yere sokmam ben olsam. Yer tona kocacığım. Yer tona. Palmiye düğün salonu. Bizim neredeyse bütün evlilikler palmiyede yapıldı. Ve palmiyede yapılan evlilikler güzeldi. Hoşuma gidiyordu. Geçebilir miyim? Abi telefona bakma ama. Ege. O kadar şoför. Korkarım. Sağdan çıkar mı çıkmaz. Hadi biraz yol okuyalım. Sağdan soldan çıkabilir. Allah Allah. <laughs> Onun dışında soldan çıkabilir. Buraya atlıyorlar. Sol temiz. Ellerim var ya dondu dondu. Eldivenimi giysem mi? Ya şeyin içindeyse eğer giyeceğim. Değilse nasıl giyeyim? Yok zaten. Hop kağıda rovaşat attım. Benim kocam makas atar. Arkam temiz. Rahat yavaş yavaş gidebilirim. Sağda mağda bir durup eldiven giysem güzel olabilir. Çünkü neden olmaz. Oy. Ellerim üşüdü. Bıçaklarımız burada bu arada. İki tane dilim bıçağı, bir adet de kadayıf demiş. Kaymak bıçağı. Yani hiç yoktan iyidir, en azından elim üşümez. Biraz daha. Ve bileklerimden de hava girmemiş olur. Oh.
Yani güzel bir eldiven almam lazım. Şu motorlarda da şey, şunun ismi neydi? Gaz kolunda ısıtıcı oluyor ya. Arabalarda canını yediğim şey diyor. Neden şuna? Direksiyon ısıtma. Gidon ısıtma. Bu denir bilmiyorum. Olsa güzel olur. Ay. Onda gaz verdiğimi anlayamıyorum bir tek. Hissizlik oluyor biraz. Neyse yardım edecektim de aynaya baktım daha sonradan. Kimse yoktu. Teyze de geçiyordu, ellemedim. Islak yerler çok ıslak. Geçenlerde bir şey duydum. Bir tanıdığımın annesinden. Dün mü? Aynen dün duydum hatta. Diyordu ki 14 yaşında bir tane kız çocuğu vardı. 18 yaşında arkadaşları varmış. Bu kız çocuğu şey yapmış. Ne denir şuna? Ailesini falan dinlemezmiş. Birazcık da şey gibi oluyor. Kırmızı başlıklı kız gibi oluyor. Öyle anlatınca. Dinlemezmiş. Dinlemediği için de ne denir şuna? Başına belalar geliyormuş ara sıra. 18 yaşındaki çocuklar ya kızın aklını çelmiş ya kız zaten bunu daha önce yapıyormuş. Pek bilgim yok. Kızla da tanışmıyorum. Sadece kulaktan kulağa duydum. Şimdi birazcık yavaş gitmem gerekiyor. Arkamda biri de yok. Elektrikçiyi bulmam lazım. Her neyse işte kız kendi başına buyrukmuş biraz. 18 yaşındaki çocuklarla beraber gezip tozarken şöyle bir şey yaşanmış. Bunlar arabada birisi sürüyormuş. Bir erkek çocuğu sürüyormuş 18 yaşında. Ha şurası. Uçaklar eğlenirken ben de anlatırım herhalde. Ustam selamun aleyküm.
Onu bırakalım. Hoş geldin abi.
Hoş buldum abi. Onunla ilgilenirken ben şurada anlatayım. 18 yaşındaki erkek çocuğu alkol almış. Ve sanırım arabadaki tüm herkes alkol almış. Alkol alınca gaza basmış. Gaza yüklendikten sonra da kaza yaşanmış. Sol taraftan vurmuş sanırım. Sağ taraf şeydi, iyiydi diyor anlatan ablam.
Sağ taraftakilerin burnu kanamış. Sol taraftaki çocuk şoför ölmüş. Onun dışında şeyde ne denir? Arkasında da onun hemen kız varmış. Kız çocuğu da şöyle bir şey olmuş. Nasıl söyleyeyim? Sağ tarafı komple felç kalmış başta. Kafası ortadan ikiye, şu bir kafa oldu düşün. Ortadan ikiye yarılmış. Ambulansta zımba basmışlar direkt kafasını kaybetmemek için. Şimdi doktorlar kıza şey demiş. Ben özet geçiyorum, anlatsam anlatırım. Demiş ki kesin kalıcı bir şey olacak. Buna hazırlıklı olun. Ama nasıl olur, nasıl biter bilmiyoruz. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, buyur.
Babamın selamları var.
Aleykümselam abi.
Diyor burası çok güzel yapıyor, buraya getir dedi. Böyle abi bıçaklarım.